Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Bütün Yalı Çapkını'nın fanları büyük bir o çektirecek Pelin ve Tarık haberi geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın Pelin'i ve Tarık'ı birlikte yakalandı. Birlikte yakalandıları anları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de bu çiftle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Birkaç saate fragman görüntüleri gelecek arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, sevdiğim yorumunuzu, beğendiğim yorumunuzu arkadaşlar sabitleyeceğim yorum kısmında. O yüzden güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Birkaç dakikaya yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.